Toplam yedi adet projemiz var e, Kırşehir ilinde Sayın Valim. Bunların toplam proje tutarı yüz yetmiş üç milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin altı yüz altmış dokuz bin T L. Toplam ihale bedelimiz yüz on bir milyon altı yüz on iki bin iki yüz yetmiş iki T L. Önceki yıllar harcamamız kırk iki milyon iki yüz seksen dört bin yedi yüz elli T L. Program yılı ödeneğimiz altmış yedi milyon yedi yüz kırk dokuz bin dört yüz otuz altı T L ödeneğimiz var. Ödenekte herhangi bir sıkıntımız yok. İşler devam ettikçe bu ödeneğin artırılması da söz konusu. Ee, biten projemiz şu anda yok. Devam eden yedi adet projemiz var. İhale aşamasında iki adet projemiz var Sayın Valim. Kaman içme suyu işimiz devam ediyor. yüzde doksan iki oranında bir gerçekleşme sağladık. Bunu bir iki ay içerisinde tamamlayıp belediyemize teslim edeceğiz. Burada ishal hattına ayrıca bir e, proje çalışması yaptı belediyemiz. Onun da finansman temini için strateji bütçeye yazacağız e, ek iş olarak. İş artışı kapsamında çözemediğimiz için iş, e, yeni ihale olarak devam edecek o iş. Görüntü. Kurancılı içme suyu inşaatımız yine devam ediyor. yüzde yirmi dokuz oranda bir gerçekleşme var. Burada şebekeleri tamamladık. Sade depo ve arıtma işlerimiz duruyor. Onda e, sezon biraz kötü gitti bu kış şartlarından dolayı fazla bir şey yapamadık. E, başlanacak ve kısa sürede tamamlayıp bu yıl içerisinde e, işler vaziyete getireceğiz. Testten çalışmalardan görüntüler. Çiçek'te içme suyu inşaatımız yine devam etmekte. Sayın Valim e, temel atmasına e, bizzat teşrif etmiştiniz. Teşekkür ediyoruz. yüzde yirmi bir oranda bir gerçekleşmemiz var burada. Herhangi bir sorun yok. Yine Çiçek'te kısmi kanalizasyon ve yağmur suyu inşaatımız var. Bunun diğer teslimi yapıldı, işe başlandı. Başkan Bey herhalde Ramazan'dan sonra bir temel atma planlıyor buraya anladığım kadarıyla Sayın Valim. İşe başladık burada. Mucur kanalizasyon yağmur suyu, içme suyu inşaatımız komple üç şeyi bir araya topladık Sayın Valim. Bunda yer teslimi yapıldı. E, şantiye kurulumu başladı. E, malzeme temin çalışmaları da başladı. Bunu da bayramdan sonra başlatıyoruz Sayın Valim.
Komple yeniliyor muyuz şey?
Komple, komple Sayın Valim. Özbağ Kırşehir içme suyu e, kesim projesini C etabı gözüküyor ama biz bu projeyi de tamamladık. Bunu SUKAP kapsamında yatırım programına dahil edeceğiz Sayın Valim. Belediyemize görüştük. E, genel müdürlüğümüze sunduk bunu.
Akçakent'te imar planı işimiz vardı. Bu devam ediyor Sayın Valim. E, herhangi bir sıkıntı yok. Benim özetle arz edeceklerim bunlar. Sadece özel idaremizin bir şeyi vardı Sayın Valim. Bu savcılığıyla ilgili biliyorsunuz hem bakanlık hem İller Bankası hem e, özel idarenin finanse ettiği o sahil şeridi düzenleme, bisiklet yolu, yürüyüş yolu. O projenin ihalesi yapıldı ancak yüksek fiyat geldiği için koşullardan dolayı e, ek finansman ihtiyacı duydu. İhaleyi iptal ettiler. E, sanıyorum Özel İdare Genel Sekreterimizi de Genel Müdürlükten arayıp bilgi verdiler. Orada bir ek finansman ihtiyacı olacak ihalenin yeniden tekrar edilmesi için.
Hibe olarak mı takviye edecekler?
Şimdi e, mümkün olduğu kadar e, Sayın Valim hibe kısmına da e, biz zorlayacağız tabii ama e, şu anki şeyi bilemiyorum. Orada üçlü şey olduğu için hem bakanlık hem İller Bankası hem özel idare. Bizim İller Bankası açısından pek sorun olmayabilir ama e, bakanlıkla ilgili ayrılan ödenen artırımını onu o, çalışacaklar, onu şu anda bir şey diyemem.